Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün maçımız var. Onun için geldik. Şöyle bir hazırlık yapalım. Rakibimiz doksan dört gücünde. İlk maçımızı iki sıfır yendik. iki dakika var. Bir şey. Bunları yapalım. Bakalım. Şuna verelim. dokuz tane. Biraz geç girdim, ondan dolayı antrenman yapamayacağım çok. Bir antrenman da yeter bize. on altıdan kurtulalım. Arkadaşlar videoyu beğenin lütfen. Ve abone olun. Kaç olduk? Bakın yirmi dört olduk. Hadi bir tane daha yapalım. İki antrenman tamam. Kondisyonu fullemeye gerek yok. Kadroya bir bakalım. Maç başlıyor ya. Evet, kadro böyle. Tamamdır. Öztürk, Şentürk. Arkadaşlar bu arada Galatasaraylıyım. Bundan dolayı ismimi Galatasaray yaptım. Dün de çok güzel bir maç kazandık. üç sıfır. Olimpiyat yani. Yani inşallah Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor da kazanır. Ülke puanı açısından çok iyi oluruz. Şöyle bir topa sahip ol verdik. Açıkçası maçta kazanacağımı düşünmüyorum ama yenilmeyelim, o bize yeter. Oo, hadi. Nasıl bir şut değil bak Ceylan. Hem kötü oyuncu mu? Biraz daha sol tarafa gitseydi iyi oldu. Şöyle bir bakalım. Bakın yüzde elli üçe kırk yedi topla oynamak istiyormuş. Güzel. Sanırım rakip ilk golünü atacak.
Ceylan kötü başladı. Evet, rakip ilk golünü attı. Ama atamadı. Açıkçası kalecim çok iyi değil. Yani yüzde doksan iki ama yine de beğenmiyorum. Yani savunmam çok kötü gerçekten ya. Çok çalım yiyen bir savunma. İleri dörtlü, daha doğrusu ileri üçlü çok iyi bir çalım atıyor. Ama savunmam gerçekten çok kötü. Oha. Yani gerçekten oha. En iyi oyuncum da o kadar kötü vurduysa. Maçta çok iyi değiliz ama orta yani gidiyoruz en azından gol açısından iyiyiz. Şu anlık bastırıyoruz. Şahin oradan bir gol atar bence. Hadi be, biraz daha sağ sol gönderseydi. Bize göre sol taraftan kullandı. O sağ taraflardan çok iyi kullanıyor. Evet, gördüğünüz gibi biz buradayız. Rakip de burada gelmiş. Şimdi geldi galiba. Bu yarı final maçı. Şampiyonlar Ligi yarı final. Kupa maçında çok güçlü bir rakip eledim. At onu. Helal be. Şahin gördüğünüz gibi altmış altıncı golünü attı bu sezon. Üç Hijyen'in asistinde rakip oyuncu değişikliği yaptı. Bir saniye. Evet, şurada. Totalde üç sıfır geçti, o rakip geldi. Çok pis geldi. O kötü vurdu. Gördüğünüz gibi Papu. Bakın şurada üç sıfır. Totalde öndeyiz. iki otuz üç. Bu rakip nerede ya? Bakayım. Biz bastırıyoruz. Rakip şurada. Yunanistan. Şimdi işler değişti. Bu maçı da kazanacağım. Daha kontrollü oynamam lazım şunu. Evet, bas bir kere de ya. Şunu şurada zor alalım. Sol taraftan kullanacağız yine. Biraz daha sağdan olsaydı keşke.
Evet, gol mü? Sol taraftan çok iyi kullanamıyor Şahin. Biraz daha sağ taraftan olsaydı daha iyi. Hayır ya. Sağ bekim sakatlandı. Kim koyalım? Ahmet. Sol bekimizi koyuyoruz ama mecbur. Sol bek oyuncum Ahmet'i de onu Allah'tan kaç maç sağ beke koymuştum bu park yerine. Şöyle bir değişiklik yapabilir miyiz ileride? Bayraktar, Kılıç, Ceylan. Kı-, kılıcı koyup şu Ceylan'ı çıkartabiliriz. Pozisyonları değişik ama sağ kanat oyuncusu sol kanatta da oynayabilir sonuçta. Pardon bir saniye. Rakip de bir oyuncu değişikliği yaptı. Bakın kılıcı aldık, Ceylan'ı çıkarttık, Ahmet'i koyduk. Sakat oyuncumuz Park'ı çıkarttık. Bir gol. Evet. Hüseyin. Stoppel'in asistinde. Bu arada Stoppel de yirmi altıncı asistini yaptı bu sezon. Totalde bu arada, yani sadece ligde değil. Ligde de on üç asist yapmıştı galiba. Bugün bir böyle devam etsin. Duruma göre şu normali savunmaya ya da hücuma alabilirim. Hı, ne oldu? Rakipten de oyuncu sakatlandı. Bak bak yakınlaştıralım. Stoppel. Hadi şunu. Ya arkadaş. Kendini vursaydın ya, niye pas verdin ki? Şunu savunmaya alalım. Bu arada finale kesinlikle çıktık yani. Şu anda totalde dört sıfırız. beş mi geliyor? Atamayacak. Ya neden yani? Niye pas verdin ki? O sol tarafa attı. Düz gidip vursaydın yani. Niye sağ tarafa attın? Yani önündeki rakibi görüyorsun. Sizde de oluyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazsanız. Çok pas hatası yapıyorlar ya. Ben kaç yıldır bu pas hatasından bıktım. Bakın. Adamın çektiği işte bak. Yunus'u alalım. Yunus Bayraktar. Şöyle. Hüseyin.
Aldığım oyuncuların şeyleri düşük olduğu için sıkıntı çıkabilir. Ondan biraz daha mı geç alsak? Şu, şu ikiliyi de oynayalım. Arslan Öztürk yerine Aydın da Şentürk yerine almıyor. Şöyle aldık. Gol. Güzel. Lütfi attı. Şentürk'ün asistiyle. Gol mü yedik? Gidip geldim, gol mü yedik? Nasıl yedik? Normalden mi yedik golü? Evet. Serbest atıştan yemişiz. Güzel oynadık bence. Şöyle çok az bir dakika kaldı. Ha. Yani antrenman seviyemiz kötü olmasına rağmen bizden biraz güçlü rakibe karşı iyi oynadık. Ya bu Aydın var ya. Arkadaş niye yani sert hareketler yapıyorsunuz? üç iki oldu işte. Oğlum benim kalecim de kötü dedim kötü dedim adam iyi ya. Arkadaşlar üçüncü yılında bu sezon ama birinci yılda hiç oynamadı ben. Videomuz. Evet, maçımız bitti. <laughs> Final videosunu da çekeceğiz ama çekmesek iyi olur. Neden? Göstereyim size. Finalde çok zor bir rakip var. Türk, Türk bir rakip. Hmm, gördüğünüz gibi içinden geçmiş adamın. İlk maçta altı bir, ikinci maçta beş sıfır. Arkadaş anlamıyorum. Bayrağın Türk, forman Türk. Vaker ne ya? Bu adam bizim içimizden geçecek size diyeyim. Ya bir de bir şey diyeceğim. Şu finale baksanıza, kazanma ödülü altmış milyon. Ya neden token yok burada? Bari on token falan olsun. on token ne ya? yüz token olmalı da. Yani ligi kazanıyorsun, onu bunu kazanıyorsun. Sadece para mı yani? Tokenle alınıyor oyuncular. Parayla değil. Para zaten istediğin kadar var.
Bakın. Adamın her şeyi burada ya. Türk şeyin adamın forveti mi bu? Evet. yirmi üç gol atmış forvet. Bizimki daha iyi ama bizim forvet değil, on numara. O burada da yirmi gol atan bir oyuncusu var. Bizim Aşkın Şahin'de on yedi golü var. Son maçta bir gol attı Şahin. Oha, bu adamın bayağı oyuncusu var ya. Şöyle bir adamı değerlendirelim. Ha, yine eşleştik. Şuradan bakabiliriz adam aslında. Yok burada. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda bakalım adama. Bu video bu kadar olsun. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.